MasterChef Gizem'in iğrenç planı bakın nasıl ifşa oldu. Peki ama bunu neden yapıyor? Birisi bu kadına neden dur demiyor? Bakın Gizem'le ilgili herkesin dikkatinden kaçan o detay ne? Ve kurduğu o plan nasıl ifşa oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Gizem'i seviyor musun yoksa sevmiyor musun? Düşünceni nedeniyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu sezonun en başarılı kadın yarışmacılarının başında net bir şekilde Gizem geliyor. Hiçbir şekilde mutfak bilgisi olmamasına ve mühendislik okumasına rağmen benim diyen tüm aşçıları ipe dizdi. Mesleki olarak gerçekten kimsenin ona bir laf söyleyebileceğini düşünmüyorum. Ve bence bu sezonun en başarılı ve ilk 5'e kalabilecek nadir isimlerinden birisi. Lakin yaptığı hareketler birazcık garip. Hatırlayanlar vardır kesinlikle. MasterChef'in ilk zamanlarında gözünü garip bir şekilde devirmesi, gözlerini belertip insanlara bakması aşırı derecede bir linç kampanyasına sebep olmuştu. Ve MasterChef'te tatile girdiği zaman yorumları güzelce okumuş olacak ki bu huyundan vazgeçti. Fakat sürekli olarak bir tanışıklık, samimiyet adı altında sürekli birilerini azarlamaya çalışıyor. Bir Barış'ı, bir Muratcan'ı sürekli birilerine laf söylüyor. Yukarıda fısır fısır herkesin arkasından laflar söylüyor ve ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Bence bu sezonun en büyük mikserlerinden birisi Sezer, Sezer'den sonra da Gizem'dir. Ve bu yüzden aşırı derecede büyük bir şekilde şu an herkes Gizem MasterChef'te istemiyoruz diyerek sosyal medyada linç kampanyaları başlattılar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.